Rajeev Pari'nin önünde diz çöker ama Niti'ye dans etmeyi teklif ediyor. Sanju, Monty'ye düğün hazırlıklarına odaklanmasını söyler. Monty, Neeti ile evliliğini bildikleri için arkadaşlarını idare etmesi gerektiğini söyler ve oradan ayrılır. Sanju, Pari'ye bakar ve ona gülümser. Pari Sanju'nun yanından geçerken kızarır. Sanju ve Pari konuklarla konuşurken Neeti gelir ve Sanju'ya gülümser ama Sanju, Pari'ye bakmaya devam eder ve Niti'yi görmezden gelir. Neeti, Sanju'nun Pari'yi görememesi için Pari'nin önünde durur. Parminder gelir ve Neti'ye meşgul olup olmadığını sorar. Neeti hayır der, bunun üzerine Parminder onu oradan alır. Parminder, Neti'ye bilerek Sanju ve Pari'nin arasında durduğunu, safça davrandığını bildiğini ama saf olmadığını, sadece gözlerinin onun üzerinde olduğunu hatırlamasını söyler. Bebe gelir ve tüm bunları duyar. Parminder öfkeyle ayrılır. Bebe, Neti'ye Parminder'in ondan şüphelendiğini, Sanju ve Pari'yi ayırmaya çalıştığını düşündüğünü söyler. Neeti yeter her şey hakkında streslidir, bu yüzden onu anlıyorum der. Bebe Niti'ye, kendimden şüphe etmemi sağlıyorsun ama biliyorum ki yanılmıyorsam Parminder ile uğraşmamanı öneriyorum diye söyler. Neeti bebeğe bütün bunlara son ver der. Bu sırada Shelly kına törenine gelir. Neeti ile dans eder ve herkes onları alkışlar. Shelly, Amit ve Monty ile dans eder. Daha sonra Parminder'e, Pari ve Niti'den kına desenleri seçmelerini ister. Pari, Sanju'dan kına desenini seçmesini ister ama Neeti Sanju'yu kendine çeker ve seçimini sorar. Sanju bakar ve Neti'nin kendisine dediğini yapmasını söylediği anı hatırlar. Sanju Niti için bir kına deseni seçer ve Neeti, Shelly'yi tamamen görmezden gelir. Sharda, damat tarafından kına kullanacaklarını söyler. Bu sırada Parminder, Pari'den eline Sanju'nun adını yazmasını ister ve Pari oradan ayrılır. Daha sonra Sanju, Pari'nin yanına gelir ama Pari onu görmezden gelir. Sanju Pari'ye ne oldu diye sorar. Pari ona, senden bir tasarım seçmeni istedim ama sen Neeti ile meşguldün der. Sanju ona, bugün seni ilk kez kıskanç gördüm. Neeti hafızasını geri kazanır ve benim için savaşırsa, ateşli tarafını göstereceğini düşünüyorum der.
Pari kıskanmıyorum der ve gider. Daha sonra Chandrika, Pari'ye neden üzgün göründüğünü sorar. Pari, önemli değil der. Chandrika ona, kardeşiz söyle bakalım seni rahatsız eden ne diye sorar. Pari ona, bugün hayatımda ilk kez kıskançlık hissettim der. Bu sırada Neeti saklanır ve Pari'nin konuşmasını duyar ve planının işe yaradığını düşünür. Neeti Pari'nin önünden geçer ve Pari duymuş olabilir mi diye endişelenir. Bu sırada Shelly, Sanju'nun Neeti için kına deseni seçmesine sinirlenir ve Monty'ye, Sanju'nun Neeti'yi evlenmeden önce tanıyıp tanınmadığını sorar. Monty ona, evet ama neden soruyorsun der. Sanju gelir ve Shelly Sanju'ya, Neeti ile konuşup konuşmadığını sorar. Sanju hayır der. Bu sırada Parminder'in kocası Parminder ile tartışır ve onu eğlendirmek için çok şey yaptığını söyler. Sharda erkeklerin sadece ağladığını ama kendileri için pek bir şey yapmadığını, Sanju'nun Pari için ne yaptığını sorar. Sanju, karımı mutlu edecek bir şey yapacağım der ve Pari'ye gülümser ve dizlerinin üzerine oturur ama Neeti'ye kendisiyle dans etmesini teklif eder. Bunu gören herkes şok olur. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.